Muharrem Tutuş kartopunu büyütmeye başladı. E, şu anda benim gördüğüm başa baş bir seçimin İzmit'te yaşanacağı, İzmit Belediye Başkanı Fatma Kaplan Hürriyet'in istifasıyla ilgili vatandaşla, tanıdıklarla bir günde bir istifa gidip gelmesi bir gün bir puan C H P'ye kaybettirdi.
Gördüğümüz insanların.
Daha önce Fatma Hanım'ın yaptığı tiyatrolar hep Fatma Hanım artı yazıyordu.
Evet.
Ama bugün C H P bir puan kaybetti diyor. Doğru söylüyorsun.
Şimdi işte ya bu, bu artık hayır artık şöyle
Bu tiyatro biraz kötü müydü yani?
Eksiye döndü yani.
artık e, Fatma Hanım'ın o zarar vermeye başladı.
Eksiye. Zarar vermeye başladı.
İşte tam da tespitimiz bu. Önceden Fatma Hanım'ın işte mağdurum öyle oldu böyle oldu hep bir güçlenerek çıkıyordu.
Güçlenerek doğru.
Delege yazılmadı mı artı yazıyordu.
Ha, ama bugün
Aman bana saldırdılar artı yazıyor. Engin Şahin yazı yazdı. Damat dedi, gelin dedi. O beni kötülediler artı yazıyordu. Ama bugün bakın Sadun abi de diyor ki sağda bak.
vatandaş diyor ki bir puan diyor. Ama ikidir, üçtür bilemem. Onu Enver bilir.
İsterse sıfır, Sadun abi bak sıfır nokta
Ama bir puan kaybettirdiğini söylüyor.
Yani şöyle eğimin aşağıya doğru gittiğini söylemeye başlıyor.
bir olsun. Buradaki kıymet bu. Heh. Ya kıymetli olan tarafı şu, yani bizim açımızdan ölçümlemelerimizde zaten biz bunu net bir şekilde görüyoruz ama Fatma Hanım'ın tiyatrosu artık artı yazdı.
Önemli. Artıya gitmiyor, eksiye gidiyor.
Eksiye götürüyor.
Ben
Şimdi artık yorulduk ya. Sürekli bir oyun, sürekli bir didişme. Ve ne diyorum? Karşı mahalleyle de yapmıyor bu kavgayı. Sadun abi. Kendi seçmeniyle yapıyor, C H P'liyle yapıyor, kendi arkadaşıyla yapıyor, kendi partilisiyle yapıyor. Yani
Yolun sonu görünüyor yani. Bu böyle olmaz.
yolun sonu görünüyor.
Kolay bir seçim olmayacak. Ee, ancak eskisi gibi rahat değil, eskisi gibi e, geniş kitlelerde pozitif bir algısı yok. Ve her geçen gün e, negatif e, algıyı güçlendiriyor, çoğaltıyor, büyütüyor. Yani sermayeden yiyor. Artmıyor, e, azalıyor. Şu anda belki az azalıyor ama bir azalma eğiliminde ve onu tanıyan insanlar artık onun hareketlerini de tahmin etmeye başlıyor ve bu hareketlerde de samimiyet e, görmüyor. Şimdi acı tarafı bu. E, dolayısıyla bazen bir şeyi kazanmak kazanmak da değildir. E, tek başına ben hani öyle de değerlendirmiyorum. Yorucu artık yani bu e, bir tane kişi geliyor C H P'nin il başkanı, ilçe başkanı, milletvekilini top gibi oynuyor. Ya ayıp ya. Bu parti kültürü açısından da ayıp bir şey. Belediye başkanı geldi, ilçe başkanına iki defa atar gider yaptı. Açık, alenen tahkir etti. Ee, aşağıladı.
Bir ay önce bu partililer ne kadar kıymetliydi abi, bir hatırlayın ya. Ne kadar kıymetliydi yani, ön seçimde oy kullanacak insanlar tek tek aranıyordu. Hal hatırları soruluyordu. Yaptıkları için özür dileniyordu. Bu ilçe başkanı ön seçimde ne kadar kıymetliydi. Emre Andız ne kadar kıymetliydi. Parti içi şölen yaşıyoruz, demokrasi şöleni yaşıyoruz diyordu. Ya bir ay önce yapıyordu bunlar. E şimdi bir ay sonra ön seçim bitti. Fatma Hanım ön seçimden çıktı. İlçe başkanı kıymetsiz. Tukaka. Görevden alın diyorsun genel merkeze.
E Emre Andız, ya bu çocuk iyi kötü partiye yemek vermiş. Ne yapmış? Ne olabilir yani?